İrtica ile mücadele eylem planı bundan yedi yıl önce ortaya çıkmış. Sonra da eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve Albay Dursun Çiçek tutuklanmıştı. Dursun Çiçek rapordaki imzanın kendisine ait olmadığını, makineyle atıldığını iddia etmişti. Şimdi yeni bilirkişi raporu ortaya çıktı.
Bu imza eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve Albay Dursun Çiçek'in aylarca hapis yatmasına yol açtı. Dursun Çiçek'in iki bin dokuzda ortaya çıkan irtica ile mücadele eylem planını hazırladığı ve altına imzasını attığı iddia edildi. Yeni bilirkişi raporuysa bunun tersini vurguladı.
Bu raporda imzanın Dursun Çiçek'e ait olma olasılığının çok zayıf olduğu, bunun bile tam olarak tespit edilemediği sonucuna vardılar. Dursun Çiçek'e ait samimi imzaların bitiş kısımlarında imza incelerek el alışkanlığına uygun şekilde tamamında bitiyor diyor. Fakat dava konusu irtica ile mücadelenin bitiş kısımları künt bitiyor. Yani kalem orada direkt kaldırılıyor diyor.
Dursun Çiçek, Ergenekon ve Balyoz davalarından tahliye olduktan sonra avukat kızıyla birlikte savcılığa suç duyurusunda bulundu. Kendisi hakkında kumpas kurulduğunu öne sürdü. Zaten yargı aşamasında da belgedekinin ıslak imza olmadığını, makineyle atıldığını iddia etmişti. Bunun üzerine savcılık yeni bilirkişilere rapor hazırlattı.
İmzanın başlangıç kısmının bir kırılma hareketi olduğu, bunun da imza makinesiyle atılma olasılığını ortaya çıkardığını söylüyor. Fakat imzanın diğer kısımlarında bir e, makine tespiti yapılamamış. Dolayısıyla makine ile ilgili zayıf bir ihtimalle olarak belirtilmiş. E, fakat iyi bir elle, e, belki bir hattat eliyle taklit şeklinde e, daha e, yoğun.
Raporun Ergenekon kumpası soruşturmasına delil olarak gireceği belirtiliyor. Ancak avukat İrem Çiçek bu olayın tek başına bir davada değerlendirilmesini istiyor.